AK Parti Keçiören İlçe Başkanlığı önü hareketli günler geçiriyor. Kızılay kan bağışı ile ilgili bir çalışma var. Şu an çalışmayla ilgili bilgileri AK Parti Keçiören İlçe Başkanı Sayın Zafer Çoktan'dan alacağız. Toplum yararına bir çalışma imza atıyorsunuz. Neler yaptınız? Burada birkaç gündür sanırım çalışma içerisindesiniz.
Evet. Evet, teşekkür ediyorum. Tabii her yıl Kasım ayının ilk haftası Kızılay Haftası olarak kutlanıyor biliyorsunuz. Biz de artık Keçiören'de e, tabiri caizse geleneksel hale geldi. Biz her e, Kasım'ın ilk haftasında, Kızılay Haftası'nda e, böyle bir kan bağışı e, kampanyası düzenliyoruz uzun yıllardır. E, dediğim gibi Keçiören İlçe Teşkilatımızda bir geleneksel bir hale geldi bu durum. E, katılım da gayet güzel. Yani bir günde yaklaşık yüz, yüzün üzerinde vatandaşımızın kan bağışına vesile olmuş oluyoruz tabiri caizse. Kabul edelim ki biraz e, kan bağışı, organ bağışı gibi konularda biraz daha bilinçlenmemize sanki ihtiyacımız var gibi. Biz de bu manada bir sosyal sorumluluk kapsamında bunu e, geleneksel hale getirdik. Zaman zaman diğer konularda da işte AFAD eğitimi gibi, acil yardım eğitimi gibi konularda da zaman zaman programlar yapıyoruz. Vatandaşımızın da katılımı gayet güzel ve memnun bu durumdan. Ee, Birkaç gün öncesinden hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bütün üyelerimize yaklaşık yüz otuz beş bine yakın üyemiz var bizim Keçiören İlçe Teşkilatı'nın. Ee, üyelerimize e, kısa mesaj yoluyla ulaşarak, e, diğer e, ilçelerdeki e, üyelerimize mesaj yoluyla ulaşarak e, kan bağışı yapmaya e, teşvik ediyoruz vatandaşlarımızı. Güzel de bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Zaten biz e, Keçiören Kızılay Şubesi ile her zaman iletişim halinde, her zaman koordineli biçimde, sağ olsun onlar da bize çok e, bu manada yardımcı ve destek oluyorlar. Biz de onlar elimizden geldiği kadar destek oluyoruz. Pandemi sürecinde dahi birçok arkadaşımız Kızılay gönüllüsü olarak vatandaşlarımıza hizmet verdi. Bu da bunun bir parçası diye düşünüyoruz. İnşallah bundan sonra da bu tip e, sosyal sorumluluk projelerimiz devam edecek.
Özellikle pandemi döneminde kan bağışlarında bir düşüş yaşanmıştı.
Evet.
Ee, akabinde bu çalışmayı siz de gerçekleştiriyorsunuz. Bu talep Kızılay'dan mı geldi? Sizin bir girişiminizle mi gerçekleşti?
Ee, şöyle dediğim gibi biz yaklaşık e, ilk, ilk kampanyamızı bir altı sene önce falan yapmıştık e, diye hatırlıyorum. O günden beri de zaten e, hafta, Kızılay Haftası yaklaştığında bizim de onların da aklına geliyor. Çünkü e, Kızılay camiası da e, bu tip projeleri her zaman destekliyor. Yani herhangi bir önyargı gözetmeksizin. Dolayısıyla zaten otomatik bir iletişim ağı e, kuruluyor hafta yaklaştığında. Bizim arkadaşlarımız da bir hafta öncesinden Kızılay Haftası yaklaşıyor diyerek onlarla irtibat kuruyorlar. E, dediğim gibi altıncı yedinci yıl olunca biraz e, karşılıklı iletişimde e, daha böyle kolay hale geldi diyebilirim.
Evet, bu tip konular biraz daha siyaset üstü insani konular. Ee, Bu konuyla alakalı olarak Keçiörenli vatandaşlara bir çağrıda bulunmak isterseniz son olarak neler söylemek istersiniz?
Tabii ki dediğim gibi biraz önce de söyledim aynı şeyi. Tabii ki çok siyasetle e, tamamen e, insani bir e, konudan bahsediyoruz. Biraz daha sanki bilinçlenmemize bu manada ihtiyaç var gibi. Zaten ilk başladığımızda bu projeye biz e, o minvalde başlamıştık. E, biraz daha böyle sosyal yönden e, pandemi sürecinde bunu biraz daha iyi anladık açıkçası. E, sanki biraz daha böyle bu tip projelerle e, bilincimizi biraz artırmamız gerekiyor. E, aslında çok zahmetli bir şey değil kan vermek. Şuradan geçerken bile eğer şartlar uyuyorsa, herhangi bir operasyon geçirmemişseniz, ilaç kullanmıyorsanız, yurt dışı ziyaretiniz olmamışsa yakın zamanda gibi e, çok rahat biçimde kan verebilir ve e, gerçekten o an o kana ihtiyacı olan, çok ihtiyacı, belki hayatını kurtaracak bir e, işlem, eylem yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla hem dini açıdan, hem sosyal açıdan, hem insani açıdan çok önemli bir konu olduğunu varsayıyoruz, öyle düşünüyoruz, öyle inanıyoruz. Keçiörenli vatandaşlarımız da saat ona kadar devam edecek bizim çalışmamız. Keçiörenli vatandaşlarımızı da kan vermeye bir kez daha davet etmiş olalım sizin vesilenizle.
Teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum, çok sağ olun.